Kuzeyden gelen o
Kandilli Rasathanesi Meteoroloji Mühendisi Adil Tek yirmi sekiz Aralık'tan itibaren İstanbul ve Marmara bölgesinde soğuk hava dalgasının etkili olacağını söyledi. Tahminlere göre yirmi dokuz otuz Aralık'ta yağışlar kara dönüşecek, kar yağışı iki Ocak'a kadar sürecek, ardından sıcaklıklar yeniden yükselecek.
Ayın yirmi sekizi itibariyle kuzeyden gelecek olan soğuk hava İstanbul'la birlikte Marmara'yı ve yurdun büyük bir bölümünü etkisi altına almaya başlayacak. Sıcaklıkları düşürecek. Beraberinde yağışlar, önce yağmur şeklinde yağışlar başlıyor. Ayın yirmi dokuzu ve otuzundan itibaren de bu yağış kar yağışına dönüşüyor. Kar yağışı otuzu ve ayın biri, ikisi devam ederken ikisinden sonra bu sistem etkisini kaybediyor. Yani yaklaşık bir dört beş günlük bir yağışlı hava İstanbul'la birlikte Marmara, yurdun diğer özellikle kuzey ve doğu kesimlerinin etkisi altına alacak gözüküyor.
Atmosfer modellerinin bir kısmı kar yağışı gösterirken net tablo günler yaklaştıkça ortaya çıkacak. Adil Tek mevsim normallerinin üzerindeki sıcaklıkların ve bu durumun sıklaşmasının iklim değişikliğinin önemli göstergelerinden biri olduğunu belirtti. Baraj doluluk oranlarının İstanbul'da yüzde on sekize düştüğünü söyleyen Tek, en büyük doğal afet riskinin kuraklık olduğuna dikkat çekti.